Şimdi bu arada aileleri de uyarmak istediğim bir konu var. Çünkü Neptün umudu, Satürn ise baskıyı temsil ediyor. Birlikte oldukları zaman ise bazı dönemlerde yer yer toplumsal umutsuzluğun artabileceği de bir dönemin içerisindeyiz. Özellikle genç kuşaklarda aidiyet ve anlam arayışlarının zorlaşacağı bir dönemin içerisinde olacağız. Bu nedenle de psikolojik olarak destek sistemlerinin ve farkındalık çalışmalarının e, kritik hale geldiği bir dönemin içerisinde olacağız. Yani gençlerde intihar etme riskinin artabileceği bir dönemin içerisinde olacağız. Ailelere iki bin yirmi altıda en büyük uyarım, gençlerinizin aidiyetini önem verin, değer verin, psikolojisini takip edin. İntihar konularının artışını görebileceğimiz bir dönemde olduğumuzu lütfen unutmayalım.